Karşımızda. Çimen, nedir o gelişme?
17 Aralık süreci sonrasında gündeme gelmişti dinlemeler, tapeler. Bu konuyla ilgili bir süreç yargıya taşındığını söyleyebiliriz. İçişleri Bakanlığı'nın kendi içerisinde başlattığı bir soruşturma vardı. Bu konuyla ilgili müfettiş görevlendirilmişti. Ve bunun sonrasında da soruşturma sonrasında hazırlanan bir rapor vardı. İşte o raporda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi ve bazı emniyet görevlilerinin kişiler arasındaki konuşmaları yasa dışı dinledikleri ve kaydettiklerine ilişkin iddialara yer verildi. İşte o raporda. O raporda suç duyurusu mahiyetinde oldu. Yani herhangi bir suç duyurusunda bulunulmadan o raporda yer alanlar doğrultusunda konu yargıya taşınmış oldu. Raporda söz edilen kişilerin devlet büyükleri olması dolayısıyla soruşturmanın Türk Ceza Kanunu'nun devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk başlığını taşıyan 7. bölümündeki suçlar kapsamında yürütüleceğini de hemen söyleyelim. Bu dinlemelerle ilgili hatırlanacağı gibi Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tarafından da yürütülen bir soruşturma vardı. Bu konuyla ilgili çarpıcı veriler de vardı. Hatırlanacağı gibi son 2 yılda Emniyet Genel Müdürlüğü'nce toplam 1.073.136 kişinin dinlendiği ortaya çıkmıştı ve bunun sonrasında da yine 2012-2013 yılları arasında 509.516 kişinin dinlendiği tespit edilmişti. Bunun sonucunda işte İçişleri Bakanlığı'nın kendi bünyesinde hazırladığı bir rapor vardı. İşte o rapor Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştı. Raporun ulaşmasından sonra da herhangi bir suç duyurusu beklenmeden bir suç duyurusu yapılmış gibi bu işlem başlatıldı. Yani bu bölümde devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk başlığını taşıyan 7. bölümündeki suçlar kapsamında bu soruşturma yürütülecek. Balçiçek İlter.
Çimen, çok çok teşekkür ediyorum. Önemli bir bilgiyi paylaştı. Bazı polisler hakkında casusluk suç duyurusunda bulunuldu. Detayları ilerleyen dakikalarda herhalde ileteceğiz, izleyicilerle paylaşacağız. Şimdi sıradaki haberimize gidelim. Cami cemaat